Biraz önce dediğim gibi ilk ve tek özel hastanesi Musa Gül Hastanesi'ne hizmet vermeye başladınız. Biz bu zaman siz gelinceye kadar Musa Gül Hastanesi'nde de endoskopi ve kolonoskopi yapılmıyordu.
Evet.
Dolayısıyla hastalarımızın büyük çoğunluğu ya Kayseri'ye ya Ankara'ya, büyük şehirlere gidiyorlardı.
Evet. Evet.
Gidiş gelişleri de bir sürü masraf oluyordu. Siz geldiniz ve hatta programdan önce de söylediniz, çok da hoşuma gitti. İlk endoskopiyi de Sayın Musa Bey'e yapmışsınız.
Evet. Evet.
O da çok güzel bir söz söylemiş. Ben olacağım ki vatandaş da güvenecek demiş. Bu da güzel bir sözdü. Peki genel anlamda endoskopi nedir hocam?
Endoskopi şudur, bizim uyguladığımız endoskopi, artık bu endoskopinin bütün şeyleri tıbbın kullanım alanına girmiştir. Endoskopi deyince vücudun, bizim insana baktığımız zaman vücudun harici olarak göremediğimiz boşluklarının kamera sistemiyle görüntülenmesi.
Endoskopi.
Endoskopi en basitinden. Ama bizim halkta endoskopi deyince ilk akla gelen mide endoskopisi ama değil. Sadece midenin kamerayla görüntüsü değil. Mesela burun şeyinde kullanılan küçük kameralı sistemle rinoskopi deniyor. Giriyor, normalde görülmeyen yerleri, burnun arka kısmındaki boşluklarını, sinüslerin içlerini rahatlıkla görülebiliyor. Ve kullanıldıkları alana göre de isim alıyor. Diyelim ki az önce söylediğim gibi burunda kullanıldığı zaman rinoskopi, eğer nefes yollarını görmek için laringoskopi, hatta akciğerleri görmek için bronkoskopi, küçük kamera sistemleriyle giriyoruz oraya, kullanıldığı yere göre de isim alıyor. Mideye girdiğimiz olaya da özofago-gastroduodenoskopi diyoruz biz oraya. Yani yemek borusunun, midenin ve 12 parmak bağırsağının görüntülenmesi diyoruz. Bunun yanında tabii kalın bağırsakların görülmesi ayrı bir olay. Ona da biz kolonoskopi diyoruz. Yani kolonların görülmesi. Tıp dilinde kolon dediğimiz için, kolonu gördüğümüz için kolonoskopi deniyor. Ürologların kullandığı şey var, sistoskopi deniyor. Kamerayla giriliyor, mesaneydi, böbreklere kadar çıkılıp oraları gözleyebiliyorlar. Sistoskopi deniyor. Hatta biz kapalı sistem ameliyatlar yapıyoruz. Biz de ona batının içerisine çubuklarla girdiğimiz için ona da laparoskopi diyoruz.
Mesela eskiden safra keseleri açık yapılırdı. Geniş insizyon olurdu. Şimdi çubuklarla giriyorsunuz. Göbek bir iki üç yerden girmek suretiyle girip safra kesesinde taş varsa safra kesesini alıp çıkıyorsunuz. Hatta bağırsak ameliyatları, mide ameliyatları bugün artık hep laparoskopik sistemle yapılabilmekte. Yani kullanıldığı yere göre de endoskopi isim alıyor.
Anladım hocam.
Evet.
Şimdi biraz önce dediğim gibi Musa Gül Hastanesi'nin sahibi Musa Gül Bey güvenerek endoskopi olduğuna göre tüm vatandaşlarımız rahat güvenerek gelip sizden dertlerine çare arayacaklar.
Tabii. Yani bana açık, bana gelip endoskopi ile ilgili ya da kolonoskopi ile ilgili, çünkü biz bunu hakikaten çok güzel yapıyoruz. Kafalarına takılan en ufak bir soru olsa dahi gelip bana sormalarında çok büyük fayda var. Gelsinler, sorsunlar, şey yapalım.
Onun endoskopi olsunlar olmasınlar.
Olsunlar olmasınlar. Korkuları vardır. Gelsinler konuşalım. Yani bunları hepsini tek tek açıklarız biz kendilerine.